Evet, bor madenlerinde neler oluyor? Stüdyo konuklarımızla onu konuşacağız. Ülkemizde o kadar çok değişiklik oluyor ki yetişmekte zorlanıyoruz. Bandırma Petrol İş Şube Başkanı İsmet Kayan bizlerle birlikte, İsmail Kayan özür diliyorum ve Milletvekili Sayın Namık Havutça bizlerle birlikte.
İsmail.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet efendim, şimdi dedik ki bir takım değişiklikler oluyor bor madeni ile ilgili.
Teşekkür ederim.
Hemen ayrıntıları sizden alalım. Konuyla ilgili tepkileriniz neler? Onları da açıklarsanız seviniriz.
Şimdi 2840 sayılı yasa çok açık ve net. <clears throat> Bor madenlerin devlet adına Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü yürütür diyor. Bu 1983 tarihinde yürürlüğe giren bir yasa. Son günlerde 5.3.2012 tarihinde Bakanlar Kurulu'na Sayın Enerji Bakanımız Taner Yıldız tarafından sunulan bir sunum var.
Evet.
Mevcut yasanın ikinci maddesine ilave edilmek istenen üçüncü şahıslara devir edilebilir 3 yıldan fazla devir olan süreler Yüksek Planlama Kurulu tarafından denetlenir diyor.
Evet.
Biz bundan şunu anlıyoruz, hukukçularımız da şunu anlıyor. Bu hizmet alımı demek, bu taşeronlaşma demek. Dolayısıyla bu özelleştirmenin de önünü açmak demek.
Evet.
Biz şunu savunuyoruz. 2001 yılında blok satışıyla gündeme gelen bor madenleri kamuoyunun tepkisiyle geri püskürtüldü.
Hı hı.
Bu döneme kadar geldi. 2011 yılı itibariyle 850 milyon dolar olan geliri niye üçüncü şahıslara devir ediyoruz? Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü 2002 yılındaki dünya bor pazarında %24 olan pazar payını %47'ye çıkarmıştır. Yatırımları ile işçisinin, memurunun, genel müdürünün, işletme müdürlerinin bütün katkılarıyla bu değerlendirme %47'ye çıkmıştır. 850 milyon dolar gibi bir değer, katma değer gelmiştir ülkemize. Üçüncü şahıslara devir etme işlemini biz anlayamıyoruz. Biz direkt özelleşmenin aralaması olarak niteliyoruz. Bunu kesinlikle biz karşı çıkıyoruz buna. Petrol Sendikası olarak çocuklarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için, Türkiye'nin geleceği için borlar halkındır, halkın kalacak diyoruz.
Evet. Hemen o zaman bu noktada Sayın Havutça'ya dönelim. Siyasi açıdan bunun altında neler var?
Evet.
Onun ayrıntılarını biraz sizden alalım.
Hı-hı. Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle buradan Balıkesir'deki, Bandırma'daki, Etibor'dan ekmek yiyen, Çocuklarını okutan işçi kardeşlerime ve tüm halka, yöreme sesleniyorum. Evet, Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi borlar halkındır, halkın kalacak.
Hı hı.
Elbette biz de bölgenin bir milletvekili olarak halkımızın ekmek yediği, işçimizin, çoluğunun çocuğun ekmek parasını kazandığı borlara, halkın borlarına sahip çıkacağız kuşkusuz.
Evet, evet.
Şimdi bu bor meselesi nereden geldi birdenbire Türkiye'nin gündemine?
Hı hı. Birdenbire nereden çıktı?
Bakın, AKP freni patlamış kamyon gibi gidiyor. Sayın Başbakan %49 oy aldık. Millet iradesi arkamızda diyor. Vatanın ve memleketin kaynaklarını talan etmeye başladılar. İşte az önce burada Ankara Milletvekilimiz Spor Bakanı'nın rantını anlattı.
Evet, evet.
4+4 Türkiye'nin gündemi hızla değişiyor ve borlara geldik. Nereden geldik borlara? Şimdi bakın, buradan Türk halkının şunu bilmesi gerekiyor. Anayasamızın 168. maddesinde devletin bütün kaynaklarının, tabii servetlerinin devletin hüküm ve tasarrufunda olduğu açıkça beyan edilmiştir. Yani devletin tabii kaynakları içerisinde borlar da vardır, tüm madenler de vardır. Kaz Dağları'nın altındaki altın madenleri de, Kapıdağ'ın altındaki madenler de, Emet'te, Kütahya Emet'te, Susurluk Sultan Çayırı'ndaki bor da bu halkın malıdır.
Hı hı.
Oradan çıkacak rant tüm Türk halkının malıdır. Anayasamız böyle düzenliyor. Hatta şimdi bakın 5 Mart 2012 tarihinde Sayın Enerji Bakanı'nın hazırladığı tasarı anayasaya açıkça aykırı. Bakın anayasanın 168.
Evet.
maddesine bakarsak, tabii servetler ve kaynaklar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Bunların aranması ve işletilmesi devlete aittir diyor.
Evet.
Anayasamızın amir hükmü. 2. 2840 sayılı yasanın ikinci maddesi aynen bunu tekrar ediyor. Şimdi durup dururken ve rakamlarla, bakın ben size çok çarpıcı olduğu için veriyorum. Rakamlarla Etibor. Dünya tüketiminden aldığı pay 11 yılda %29'dan %47'ye yükselmiş Etibor'un. Yani Türkiye'deki bor türevlerinin dünya pazarındaki yeri %47 yükselmiş. Brüt karı 135 milyon dolardan 508 milyon dolara çıkmış. Ve 4 yılda bu 702 milyon dolara yükselmesi öngörülüyor. Ve 10 yıllık hedef de 2,5 milyar dolar. Böylesine Türkiye'nin en hızlı yükselen değeri borlar.
Evet.
Ve yine bakın yaklaşık burada 4000 insan çalışıyor bor türevlerinde. İşte Bandırma'daki işletmemizde yaklaşık 1000 çalışan var. İşçilerin dışında tüm memurlar, sözleşmeliler 1000 insanımız ekmek yiyor. Müthiş bir karlılığı var. Ve şu anda Türkiye dünya bor rezervlerinin %72'sine sahip Türkiye. Bordan neler yapılıyor?
Uzay sanayinden tutun silah sanayine kadar girmediği, yani bu sanayinin tuzu olarak kabul ediliyor bor. Yani yakın bir gelecekte dünyanın en önemli bir kaynağı, enerji kaynağı bor. Ve yaklaşık olarak Türkiye'nin de 7 trilyon dolar gibi bir şeyinden bahsediliyor. Böylesine stratejik, böylesine önemli. Şimdi ben buradan soruyorum Türk halkına. Sen halkın olan devletin madenlerini, rantını tüm topluma paylaştırmak varken nasıl oluyor da bir işletmeye, bir şahsa, bir imtiyazlı şirkete verebilirsiniz? Buna Türk halkı izin verir mi? Buna kesinlikle izin verilemez. Borlar, madenler halkın malıdır ve orada ekmek yiyen işçi kardeşlerimizin ve tüm Türkiye'nin malıdır. Oradaki rant Türk halkının tamamına dağıtılmalıdır. Bakın biz madenlerin anayasamızda ifade edildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak madenlerin aranması, oradan çıkan madenin işletmesi konusundaki rantın tüm Türkiye'ye ait olduğunu iddia ediyoruz. Borlar da bu anlamdadır ve ben işçi kardeşlerimizin, Petrol Şube Başkanımızın Bandırma'da başlattığı bu direnişin çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bakın bu sadece ki oradaki işçilerin borun özelleştirilmesi meselesi değildir. Bu Türk halkının Türkiye'deki borlar sadece Balıkesir'in Bandırma'nın da değildir. Van'daki insanlarımızındır, Samsun'daki insanlarımızındır, İzmir'indir, tüm Türkiye'nindir. Tüm Türkiye'deki yoksulların oradaki alacağı paydan refah seviyesini yükseltecek çok önemli bir kaynağımızdır. Yani buna sadece biz Bandırma'daki işçilerin işte özelleştirilme kapsamında değerlendirmemiz mümkün değil. Borlar, arkadaşlarımız ulusal bir direniş göstererek borların Türk halkının gerçek malı olduğundan hareketle çok önemli ve tarihi bir uyarı yapıyorlar. Biz de şüphesiz o bölgede, o bölgenin bir milletvekili olarak borların kıyısından köşesinden geçmişte TEDAŞ'ın olduğu gibi, geçmişte Türk Telekom'un olduğu gibi giderek bunun ötesinde onlarla mukayese edilmeyecek kadar çok önemli bir madendir. O nedenle borlar hiçbir şeyle mukayese edilemez. Bakın rakamlar ortada. Dünyanın stratejik öneme sahip en önemli madenine sahibiz. Biz bir numarayız, iki numarada ABD geliyor. Böylesine önemli bir madenin kıyısından köşesinden özel işletmelere verilmesini kabul etmemiz söz konusu olamaz. O nedenle buradan tarihi bir uyarı yapıyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kesinlikle bu Enerji Bakanı'nın masumane getirdi. Efendim mülkiyeti devleti uhdesinde kalmak üzere diyor.
İşte ben onun için zaten siyasi açıdan değerlendirin dedim.
He, orayı açacaksınız. Bunu ben Türk halkına tabii bor bizim topraklarımızın, Balıkesir topraklarının çok önemli bir değeri.
Evet. Evet.
Ama sadece Balıkesir'in değil, İstanbul'un da, İzmir'in de, Samsun'un da, Hakkari'nin de, tüm Anadolu halkının malı. Oradan çıkacak biz şeyin, rantın Van'daki çocuklarımıza, Hakkari'deki çocuklarımıza, tüm Türk halkına yansımasını talep ediyoruz. O nedenle bugüne kadar yükselen bir grafikle, başarı boyutu adım adım yükselen, işte demin rakamlarla verdim. Oraya gelen bu borlarımızın halkın malını korumamız lazım.
Evet. Yine bunun altında tabii siyasi rant yatıyor. Sizin de söylediklerinizden o anlaşılıyor. Çünkü hakikaten yükselen bir değer, işte bor madeni tüm dünyada. Ülkemizde bu açıdan çok önemli bir zenginliğe sahip. Siz sendika olarak buna karşısınız. Az önce bunu dile getirdiniz.
Evet.
Hem çalışanlar açısından diyoruz hem maden zenginliği açısından. Peki bundan sonra böyle bir karar var. Özel sektöre açılıyor bor madenleri. Sizin izleyeceğiniz yol ne olacaktır Sayın Kaya?
Şimdi bizim izleyeceğimiz yol şu. Biz yerelde basın açıklamalarımızı, bakın sakallı geldik. Üyelerimiz de aynı şekilde sessiz bir direniş ortaya koyuyoruz. Bu yasa meclisten sunulur ise, geri çekilmez ise kademeli olarak eylemlik sürecimizi arttıracağız. Neden? Şimdi sadece Bandırma yereli olarak değil, Bigadiç, Emet, Kırka'da çalışan taşeronda veya kadrolu işçilerde. Taşeron işçilerin çalıştığı sistem belli. 700 lira maaş, 14-15 saat çalışma. Yani bizleri de oralara çekmek istiyorlar.
Evet.
Biz kesinlikle buna karşıyız. Taşeron işçisi diye biz ötekileştirme gibi bir düşüncemiz yok. Kadrolu işçimiz neye hak ise biz de onlara aynı hakkın da verilmesini istiyoruz. Ancak bir sistem oturtmaya çalışıyorlar. O sistemde şu: herkes 11-12 saat çalışsın, asgari ücretin biraz üzeri alsın, çeksin gitsin. Böyle değil. Dolayısıyla bu 850 milyon TL yıl olan gelirin total anlamda bütün taşeron işçilerinin çekilip kadrolu bir sisteme oturtması gerekiyor. Onun için izleyeceğimiz yol kadrolu işçimizle, petrol iş üyesiyle, işçilerimizle, eş ve çocuklarımızla koyacağımız eylemlik sürecinde demokratik hak olan haklarımızı kullanacağız. Ekmeğimizin peşindeyiz. Bizim hiç kimseyle işimiz yok. Yani bu ülkenin çıkarı neyse, benim çıkarım neyse ülkenin çıkarı o. Ülkenin çıkarı neyse üyelerimizin çıkarı o, Türk halkının çıkarı o. Yani bunu Türk halkına yaymak var iken birilerine geçmişte ihale kaybetti diye tekrar ön açmak gerekiyorsa biz bunun karşısındayız. Lütfen bunu Türkiye kamuoyuna buradan sesleniyoruz. Bu madenlere sahip çıkalım. Çünkü Türkiye'nin geleceğidir. Çok açık ve net.
Evet.
Sayın Havutça, son sözlerinizi alalım sizin de.
Evet, şimdi Sayın Enerji Bakanı'nın getirdiği bu yasa tasarısı eğer gerçekleşirse tüm Türkiye'de Etibor'da çalışan yaklaşık 4000 çalışan işçi kardeşimizin hukuksal durumu şüpheli hale gelecektir.
Evet.
Ve Etibor'un bu tasarısıyla birlikte borun işletilmesi özel sektöre devredilecek ve giderek orada Etibor'un özelleştirilmesinin yolu açılacak. Bu takdirde birincisi Türk halkının öz malı olan bu değerlerden çıkılacak rant belli imtiyazlı kişilerin cebine gidecektir. Biz buna karşıyız. Yani esas karşı çıkış gerekçemiz budur. Çünkü biz anayasanın 168. maddesinde ifade edilen Türk halkının tabi servetlerinin Türk halkının tamamına o rantın paylaştırılmasını istiyoruz. İkincisi, işçi arkadaşlarımızın hukuksal statüsü giderek taşeronlaştırmaya ve sözleşmeli istihdama yönelik iş hak kayıpları olacaktır. Anayasada bağlanmış olan işçilerin çalışma hakkı, güvencesi yok edilmiş olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacaktır? Birincisi biz buradan Türk halkına şikayet ediyoruz.
Evet.
Bakın bu ülkenin rantını belli imtiyazlı sınıflara, belli odaklara vermenizi kabul etmemiz mümkün değildir. Bununla ilgili biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bölgemizde işçi sendikalarımızla birlikte alanlara çıkarak ve o bölgede Balıkesir'de, Bigadiç'te, Susurluk'ta, Sultançayırı'nda, Bandırma'da, Edincik'te ekmek yiyen işçi kardeşlerimizle, köylülerle bunu anlatacağız bunu ve buna müsaade etmeyeceğiz. Türk halkı buna müsaade etmeyecek.
Evet.
Ve anayasaya çok aykırı olan, açıkça aykırı olan bu düzenleme eğer yaptığımız bütün muhalefete rağmen, bizim muhalefetimize değil, halkın muhalefetine rağmen, yani biz halkın çıkarına olan, halkın aklına hitap eden hangi tasarıya karşı çıkıyoruz? Yani yani Borçlar Kanunu bu şeyde 2 saat içerisinde meclisten geçti Borçlar Kanunu. Ticaret Kanunu keza aynı şekilde. Ceza Kanunu aynı şekilde. Bizim buradaki bir tek kriterimiz var. Kamunun çıkarı, halkımızın çıkarları, yoksulların çıkarları, emekçilerin çıkarları, emeklilerin çıkarları neyi gerektiriyorsa sonuna kadar hükümetin arkasındayız. Gelsinler köylüye olan, mazota olan KDV'yi kaldırsınlar, sonuna kadar arkasındayız. İşte Etibor'da olduğu gibi o nedenle Anayasa Mahkemesi'ne aykırılıktan dolayı gitmek zorunda kalacağız. Bakın Türk halkının artık didişmeyle, kavgayla, gürültüyle kaybedecek zamanımız yok. Türkiye'yi Sayın Başbakan acı bir şekilde Suriye ile bizim olmayan bir savaşın eşiğine doğru getiriyor. Türkiye'yi. Bakın 4+4+4 ile ilgili Türkiye'nin eğitim sistemini kökünden değiştirecek ve toplumun tüm kesimlerinin karşı çıktığı bir yasayı bizim komisyonlarda söz haklarımızı gasp ederek, benim de söz hakkım vardı, konuşturmayarak, baskıyla, zorbalıkla, %49'un çoğunluk diktasıyla bize dayatarak geliyor toplumun önüne.
Bakın Türk halkının bunu kaldıracak tahammülü yok. O nedenle biz arzu ediyoruz ki bu işçi kardeşlerimizin Bandırma'dan çıkıp burada aramızda bulunan, sakal bırakıp eylem yapan Bandırma'daki Etiboru işçilerinin sesine kulak versin Sayın Enerji Bakanı, Sayın Başbakan. Biz Türkiye'de iç barış istiyoruz. Türkiye'de huzur istiyor toplumumuz. İşsiz gençlerimiz iş istiyor, aş istiyor. Türkiye artık demokrasinin, özgürlüğün tadını çıkaracağı Atatürk'ün çağdaş Türkiye'sini istiyor. Gelin bunu birlikte başaralım. Başta bir siyasetçi olarak hepimizin görevi toplumun hassasiyetlerine ve tepkilerine kulak vermektir. O nedenle biz umuyoruz ki Sayın Enerji Bakanı bu şeyi geri çekecektir. Anayasaya çok açık aykırı olan ve 2840 sayılı yasağa aykırı olan bu düzenlemeyi geri çekmesini umuyoruz. Bandırma halkı bunu istiyor, Balıkesir halkı istiyor, Bigadiç halkı istiyor, Türkiye halkı istiyor. Biz Türkiye halkının adına bunu talep ediyoruz.
Evet. Biz de çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdığınız için
Sağ olunuz. Evet
Biz
çok sağ olun.
sevgili seyirciler, BOR özel sektöre açılıyor dedik.
teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Namık Havutça ve Bandırma Petrol İş Sendikası Şube Başkanı Sayın İsmail Kayan'la bunu konuştuk. Bakalım ne olacak, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ve gün içinin böylece sonuna geldik. Yarın saat 13'te yeni gelişmeler, yeni konuklarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.